Arkadaşlar, yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar, benim size bir sorum var. Normalde dün video yağmuru gelecektim. Ancak gelmedi. Çünkü ödevlerimiz falan vardı. Ben şu anda Hüma ablamlardayım, yani arkadaşımdayım. Şimdi işte arkadaşımın, yani Hüma ablamın annesi ile biz dün akşam anlaşmıştık. Biz cupcake yapacaktık. Size video yağmuru yapacaktık bugün. How to buttercream cupcake yapacaktık. Videosu yapacaktık. Ancak bize dün bakarız dedi Elif teyzem. Bugün işte biz her şeyi hazırladık. Her şey tamam. Ancak sadece yapımı ve o malzemeleri almak kaldıyken, hatta S nota İngilizce ve Türkçesiyle malzemelerini yapılışta her şeyi yazmışken ondan sonra bize hayır dedi. Ben de çok üzüldüm. Yani her şey hazırlanınca ondan sonra bize patlıyor. Bu sebepten dolayı da hepinize çok üzgünüm. Biz hatta video çekeceğiz çekeceğiz diye söz vermiştik birbirimize. Ancak olmadı ama olacak. Biz ikna etmeyi deneyeceğiz. Lütfen arkadaşlar, bu durumda en azından biz ikna edemezsek bile bu durumda biz mi haklıyız yoksa o mu haklı, lütfen yazın yorumlara. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Moralim acayip bozuk.